Hoş geldiniz.
Buraya gel.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ay ay ay.
Torpil patlıyor
Tekrar geriye geç. Geriye geç. Erva. Geriye geç.
Yıkanmanıza gerek yok.
Bir aldı. Bak düşüyor.
Suyumuz buraya ayıracağız.
Diyoruz. Siz okulda nasıl yapıyorsunuz atıklarınızı bakalım? Söyle bakalım.
Ben e, kağıtlara kağıt geri dönüşümü atıyorum. Camlara cam.
Bunlar da kağıt atıklarımız. Vermiş, suda yaşayan bütün canlılar zarar görmüş. Bunlar da denizdeki şey topluyor, atık topluyorlar. Şimdi atıkların, o doğaya attığımız atıkların geri dönüşümünü görüyoruz. Bak, bir plastik şişe iki yüz elli yedi yılda, bir cam şişe dört
Tekrar kullanabiliriz. Sana bir soru. Bir plastik şişe doğada ne kadar sürede yok olur? dört yüz elli yıl. Evet, yanlış duymadın.
Gözlüğünü ayarlayalım.
Şöyle yapalım. Ters elimizi almışız.
Şundan şöyle.
Şöyle ilerleyebilirsin. Etrafı gezebiliyor musun şu anda?
Gördün mü? Çöpü gördüğünde de şöyle yerden
Tamam, tek oyuncular.
Tamam.
Çocuklar hep oynasınlar. Tek, yarışmasınlar, oynasınlar, tekli oynasınlar.
O